Merhaba sevgili takipçilerim, Gülümseten Eller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere bebek beresi ve atkısının nasıl yapıldığını anlatacağım. Bir yumak ikisine de yeterli oldu. Ben iki yüz elli metrelik orta kalınlıkta bir bebe yünü kullandım. Yapılışı oldukça kolay. Sadece berenin şu ön kısmında lastik uyguladım. Gerisi tamamen haroşa. Atkı da öyle. yirmi sekiz ilmek başladım ve bitene kadar haroşa olarak devam etti. Ve ben uçlarına şöyle hazır pompon diktim. İsterseniz siz aynı ipinden de pompon yap-, yapıp dikebilirsiniz. Evet, ipim Nako Elit Baby anti peeling bir ip kullandım. Kendinden kırçıllı. Bakın. Burası renk numarası da otuz bir bin yedi yüz dokuz. Şöyle. Şimdi ilmek atarak beremize başlayalım. Şöyle bir uzunca ip bıraktım. Şişlerim de üç numara. Şöyle ilmeklerimizi atalım. Ben bu şekilde atıyorum. İlk önce şöyle bir ilmek çıkartıyorum. Elimle ilmek yapıyorum. Ve bu şekilde ilmeklerimi atıyorum. Siz de nasıl alışmışsanız, nasıl ilmek atıyorsanız seksen ilmek atıyoruz. seksen ilmekle beremize başlıyoruz. seksen ilmeği şişime attım. Şimdi beremizin yapılışına geçelim. İlk ilmeği örerek aldım. Yanındaki ilmeği ters ördüm. Bir sonraki ilmeği düz olarak ördüm. Bir sonraki ilmeği ters ördüm. Yani sıra sonuna kadar bir düz, bir ters lastik olarak örüyoruz. Bir düz, bir sonraki ilmeği ters.
Evet, bir ters bir düz olarak sıra sonuna kadar geldim. Bu şekilde sıramı tamamladım. Modelimin yani beremizin arka yüzündeyim. Bu sırada göründüğü gibi düz olanları düz, ters olanları ters olarak örüyorum. Arka sırada ters ördüğümü düz, düz ördüğümü de ters örüyorum. Yani ilmekleri göründüğü gibi örüyorum. Bu şekilde bir ters bir düz olarak sıramı tamamlıyorum. Evet, yaklaşık üç santim kadar lastiğimizi ördük. Şimdi lastiğimi üç numarayla örmüştüm. Şimdi üç buçuk numarayla devam edeceğim. Evet, modelimin yani beremizin ön tarafındayız. İpimiz bu tarafta. Bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. üç buçuk numara şişe geçtim. Siz de isterseniz dört numarayla da devam edebilirsiniz. Bütün ilmekleri hiçbir işlem yapmadan düz olarak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Bütün ilmekleri düz olarak sıra sonuna kadar örerek geldim. Beremin arka tarafındayım. Tekrar örmeden alıyorum ilk ilmeğimi. Bu şekilde düz olarak örgüme devam ediyorum.
Bu şekilde düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Tekrar arka yüzde de düz olarak örüyorum. Yani her yüzde bir düz, yani, yani bir sıra düz örerek devam ediyoruz. Bu şekilde, şu şekilde haroşalarımız oluyor. Yani haroşa ön yüzden de düz, arka yüzden de düz olarak örüyoruz. Evet, boyu buradan itibaren on dört santim olana kadar devam ediyoruz. Beremi yirmi iki diş sırası ördüm. Bakın sayalım beraber. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. yirmi iki diş haroşa sırası ördüm. Sizin ipinizin kalınlığına ve örüş şeklinize göre sayı değişebilir. Şöyle bir ölçelim ne kadar olduğunu. on üç buçuk, on dört santim kadar ördüm. Şimdi kesme işlemi yapacağız. Bakın. İlk ilmeğimi aldım. İlk ilmeğimle beraber bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ilmek ördüm. iki ilmeği beraber ördüm. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz ilmek ördüm. on ve on birinci ilmeği beraber ördüm. Ve sıra sonuna kadar dokuz örüp bir sonraki iki ilmeği beraber örüp sıramızı bitirelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
dokuz ilmek örüp bir keserek sıramı tamamladım. Şimdi beremin arka yüzündeyim. Arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmekleri düz olarak sıra sonuna kadar haroşa olarak örüyorum. Beremin ön yüzündeyim. Bu yüzde tekrar e, kesme işlemi yapacağız. Berenin ön yüzünden kesmelerimiz oluyor. Arkadan olduğu gibi haroşa örülüyor. Sadece ön taraftan kesme işlemi yap-, uyguluyoruz. Bakın. İlk ilmeği örmeden aldım. İlk ilmekle beraber bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek ördüm. dokuzuncu, onuncu ilmeği birlikte örüp kestim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek ördüm. dokuzuncu ve onuncu ilmeği birlikte ördüm. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Beremin arka yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden alıyorum ve diğer ilmekleri düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Beremin ön yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bir tane kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekiz ile dokuzuncu ilmeği birlikte örüp kesme işlemini yapıyorum. Bu sıramızı da sonuna kadar yedi örüp bir tane eksiltme yapıyorum. Arka sırayı hiçbir şey yapmadan düz olarak haraşo örüyorum. Bir sonraki sırayı altı ör bir kez, hep önlerden beş ör bir kez, dört ör bir kez, üç ör bir kez olana kadar yapıp gelelim. Ve söylediğim sayılarda ördüm. En son üç örüp bir eksiltme yaptım. Sıramı tamamladım. Şimdi beremizin tepesinde büzdürme yapacağız. İpimi biraz uzun kestim. Şöyle ipimi iğneme geçiriyorum. Buradaki ilmekleri şöyle ilmekleri şişime geçiriyorum. Dikkatli geçirelim, ilmek kaçırmayalım. Böyle tek tek bütün ilmekleri şişimize geçirelim. Bütün ilmekleri iğneme geçirdim. Yani iğnemden ipime geçirdim. İyice sıktım.
Burayı beremin tepesini iyice büzüp birleştiriyorum. Dur şöyle. İyice sabitleyelim. İyice tutturuyorum, büzüştürüyorum. Evet, ilk ipimi keserek beremin baş tepe kısmını tamamladım. Şimdi yan kısmını dikeceğim. İlk önce sağlam bir şekilde tutturdum. Daha sonra şuradaki ilmeklerin ön kısımlarından karşılıklı olarak dikiyorum. Bir o taraftan şimdi karşılı olarak tutturuyorum. Tutturuyorum. Bir bu taraftan, bir karşı taraftan, bir de karşılıklı olarak her ilmekten birer tane alıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar, yani başa kadar gelelim. Evet, beremi tamamladım. Arka dikişinde, yani yan dikişinde bu şekilde oldu. Şöyle bir ölçelim tekrar.
Şuradan bakın, hemen hemen on yedi buçuk on sekiz santim, daha on sekiz santim gayet güzel oldu boyun ölçüsü de. Şimdi böyle bir pomponum vardı. Ben bunu dikeceğim. İsterseniz kendiniz de aynı ipinden pompon yapıp dikebilirsiniz. Şöyle tığ yardımıyla şöyle iplerini içeriye alacağım. Farklı farklı yerlerden, noktalardan çekeceğim içeriye. Evet. Şöyle içeride bir düğüm atıyorum. Şöyle beremi ters çeviriyorum. İyice iğne ile iyice sıkılaştıracağım. İyice tutturacağım. Bu ipler biraz zayıf olduğu için sallanma yapar. İyi tutmuyor. Şöyle bir bereden alıyorum, bir pompondan.
Evet, iyice sağlamlaştırdım. Evet, fazlalıkları da şöyle içeriye doğru çekiyorum ipleri. Fazlalıkları da kesiyorum. Evet, gayet güzel oldu. Şurada da bir ip vardı. Şimdi atkımızın yapımına geçelim. Atkımızın yapımına ben yirmi sekiz ilmekle başladım. Her iki yüzden de düz olarak haroşa ördüm. Bu şekilde örerek istediğimiz uzunluğa kadar devam ediyoruz. Bebeğimizin boyunu ölçerek de yapabiliriz bebeğimize göre. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar haroşa olarak örüp kesiyoruz. Sonra iki ucunu büzüştürüp pomponlarımızı dikeceğiz. İstenilen uzunluğa gelene kadar atkımı ördüm. Berenin baş tepesinde, tepe ucunda yaptığım gibi büzdüm. İki ucuna da pompon diktim. Evet. Evet, beremi de atkımızı da tamamlamış olduk. İkisine de birer bir yumak gitti. Tam geldi bir yumak. Evet, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videoya görüşene kadar hoşça kalın. Hayata her zaman gülümseyerek bakın.